Numara altı. Suçluluk hissetmeden hayır demeyi öğrenin. Hayatta genellikle her istenene evet demek için baskı hissettiğimiz durumlarla karşılaşırız. İster işte, ister kişisel ilişkilerimizde, isterse sosyal beklentilerde olsun, reddedilme veya başkalarını hayal kırıklığına uğratma korkusu bizi baş edebileceğimizden daha fazlasını üstlenmeye yönlendirebilir. Ancak Stoacı felsefe bize değerli bir ders öğretir. İç huzurumuzu ve bütünlüğümüzü korumak için suçluluk hissetmeden hayır demeyi öğrenmek temeldir. Hayır demek, bencil veya başkalarının ihtiyaçlarına duyarsız olmak anlamına gelmez. Aslında saygılı ve kararlı bir şekilde hayır demek, cömertlik eylemi olabilir. Net sınırlar koyarak zamanımızı ve enerjimizi koruyoruz. Bu da gerçekten önemli olan şeylerde daha etkili olmamızı sağlar. Stoacılar bize kendi ilkelerimize göre yaşamamız gerektiğini, dış beklentilere göre değil, hatırlatır. Hayır diyerek hayatımızın kontrolünü ele alıyor ve eylemlerimizin değerlerimizle uyumlu olmasını sağlıyoruz. Hayır dediğimizde genellikle hissettiğimiz suçluluk, herkesi memnun etmek zorunda olduğumuz yanlış fikirden kaynaklanır. Bu memnuniyetçi zihniyet bizi yorar ve gerçekten istediğimiz veya ihtiyacımız olan şeylerden uzaklaştırır. Stoacılar, ana sorumluluğumuzun kendimize olduğunu ve sadece kendi iyiliğimize dikkat ederek başkalarına gerçekten katkıda bulunabileceğimizi anlarlar. Zihinsel sağlığımızı, hedeflerimizi ve sınırlarımızı önceliklendirmek için suçlu hissetmemeliyiz. Hayır demek, bencil bir eylem değil, bir öz bakım biçimidir. Hayır demeyi öğrenme süreci içsel açıklıkla başlar. Gerçekten ne istediğimizi bilmiyorsak bize fayda sağlamayanı reddetmek zor olacaktır. Stoacı felsefe, önceliklerimizi düşünmeye ve kararlarımızı başkalarının beklentilerine değil, bizim için gerçekten değerli olan şeye dayanarak almamızı teşvik eder. Kendi değerlerimiz konusunda net olduğumuzda hayır demek çok daha kolay hale gelir. Çünkü kararımız sağlam ve otantik bir şeye dayanır, dış baskıya değil. Hayır demeyi öğrenmek ayrıca kendimizi ve kendi güvensizliklerimizi sorgulama cesaretini de içerir. Reddedilme korkusu ve onay ihtiyacı, hayır demekte zorlandığımızın iki ana nedenidir. Ancak kendimizi kabul etmeyi ve kendimize güveni geliştirerek, başkalarının ne düşündüğü konusunda endişelenmeden kendi inançlarımıza göre hareket etme yeteneğimizi artırırız.
Sonuçta Stoacılar bize gerçek özgürlüğün başkalarının beklentilerine göre değil, kendi ilkelerimize göre yaşamaktan geldiğini öğretir. Hayır dediğimizde başkalarına net bir mesaj gönderiyoruz. Enerjimizi ve zamanımızı korumak için kendimize yeterince değer veriyoruz. Ve aynı zamanda daha otantik bir yaşama bizi yaklaştıran bilinçli kararlar alarak kendimize saygı gösteriyoruz. Suçluluk hissetmeden hayır demeyi öğrenmek sadece pratik bir beceri değil, aynı zamanda bizi daha fazla bütünlük, huzur ve amaçla yaşamamızı sağlayan bir erdemdir. Numara yedi. Kendine sevdiğin birine bakar gibi bak. Çoğu zaman başkalarına bakmakta çok iyiyizdir. Arkadaşlarımızın, ailemizin ve sevdiklerimizin refahı hakkında endişeleniriz, bazen kendi sağlığımız ve mutluluğumuzun üzerine çıkarız. Ancak Stoacı felsefe bize temel bir ilkeyi hatırlatır. Kendimize derinden sevdiğimiz birine bakar gibi bakmayı öğrenmeliyiz. Bu, kendine olan sevgi eylemi bencillik değil, tam ve dengeli bir şekilde yaşayabilmek için bir gerekliliktir. Kendine bakmak, fiziksel, duygusal ve zihinsel sağlığımızın başkalarınınki kadar değerli olduğunu kabul etmekle başlar. Stoacılar bize kendimiz iyi olmadığımızda en iyisini sunamayacağımızı öğretir. Kendi ihtiyaçlarımızı ihmal edersek, başkalarına yardımcı ve sevgi dolu olma kapasitemizi sınırlıyoruz. Bu nedenle kendine bakmak bir lüks ya da şımartma değil, güçlü ve odaklı kalabilmek için gerekli bir uygulamadır. Sevdiğimiz birine bakar gibi dinlenmek, düşünmek ve enerjimizi yenilemek için gerekli zamanı kendimize vermeliyiz. Kendine bakmak, sınırlarımızı tanımak ve kendimize yorgun veya bunalmış hissettiğimizde nazik davranmayı içerir. Bu aynı zamanda duygusal sınırlarımıza saygı göstermek ve durumlar bizden daha fazlasını talep ettiğinde hayır demeyi öğrenmek anlamına gelir. Stoacılar, dengeli ve ölçülü bir yaşam sürmenin bilgelikle yaşamanın temel olduğunu anlamışlardı ve kişisel bakım bu dengeyi sağlamanın bir yoludur. Kendine olan sevgi aynı zamanda zihnimizi korumayı da içerir. Sevdiğimiz bir kişiye zararlı veya yıkıcı düşüncelere maruz bırakmamızı kabul etmezken, zihnimizi negatif etkilerden, gereksiz endişelerden ve aşırı duygulardan korumayı öğrenmeliyiz. Meditasyon, düşünme ve minnettarlık pratiği huzurlu ve odaklanmış bir zihin yetiştirmek için güçlü araçlardır.
Stoacılar bize dürtüsel duygulara kapılmamayı, ancak bilge kararlar alabilecek huzurlu bir zihin geliştirmeyi öğretirler. Ayrıca kendimize bakmak, kendimizi savunmasız hissetmeye ve yardıma ihtiyacımız olduğunu kabul etmeye izin vermek anlamına gelir. Kendine acıma bu sürecin temel bir parçasıdır. Hata yapmak veya zorluklarla karşılaşmak için kendimize sert davranmak değil, zor zamanlarda sevdiğimiz birine nasıl davranırdık ise o şekilde davranmaktır. Stoacılara göre gerçek güç, kusurlarımızı tanıma ve onlardan öğrenme yeteneğinde yatar, kendimizi kınamadan. Son olarak kendimize bakmayı öğrendiğimizde başkaları için bir model oluştururuz. Dengeli ve odaklı bir şekilde yaşayarak başkalarını aynısını yapmaya teşvik edebiliriz. Anahtar, mükemmel olmakta değil, kendi sağlığımıza bakma ihtiyacımızın farkında olmaktadır. Bunu yaparak sadece kendi hayatımızı iyileştirmekle kalmayız, aynı zamanda çevremizdeki insanların refahına da katkıda bulunuruz. Numara sekiz. Kendini affetmene izin ver. Çoğu zaman huzur içinde yaşamanın en büyük engellerinden biri kendimizi affetme yeteneğimizin olmamasıdır. Yanlış kararlar, geçmiş hatalar ve pişman olduğumuz eylemler, gölgeler gibi bizi takip edebilir, tamamen yaşama yeteneğimizi etkileyebilir. Ancak Stoacı felsefe bize kendimizi affetmenin, duygusal yükleri bırakmamıza ve bilgelikle ilerlememize izin veren özgürleştirici bir eylem olduğunu öğretir. Kendimizi affetmenin ilk adımı, insan olduğumuzu ve bu nedenle hatalar yaptığımızı kabul etmektir. Mükemmellik ulaşılamaz ve Stoacılar, kusurların insan deneyiminin bir parçası olduğunu kabul eder. Geçmişe takılıp değiştiremeyeceğimiz şeyler için kendimizi cezalandırırsak, kontrolümüz dışında olan bir şeye enerji ve dikkatimizi harcıyoruz. Pişmanlık geçerli bir duygu olabilir, ancak onu sürekli bir yük olarak tutmak büyümemizi engeller. Stoacılar, kendimizi kınamadan eylemlerimiz üzerinde düşünmeye davet eder. Kendini affetme, kötü davranışlar için bir bahane değil, bizi geçmişe çapa olarak bağlayan yıkıcı suçluluk duygusundan kurtulmanın bir yoludur. Yaptığımız şeyler için üzülme yerine ondan öğrenebiliriz. Her hata bir büyüme fırsatıdır. Gerçek affetme, geçmişin değerimizi veya değişme yeteneğimizi tanımlamadığı anlayışına dayanır. Kendimizi affederken aynı zamanda kendimize karşı merhametli olmayı da uygulamaya başlarız. Bu, hatalarımıza karşı hoşgörülü olmak değil, bir arkadaşımızın bir hata yaptığı şekilde kendimize de aynı nezaket ve empatiyle davranmaktır. Sevdiğin birine hata yaparsan ona merhametle davranır ve öğrenip geliştirmesi için onu teşvik edersin.
Kendin için aynısını neden yapmıyorsun? Kendi kendine merhamet, insanlığımızı kabul etme ve kendimize iyileşme fırsatı sunma şeklidir. Kendimizi affetmek, aynı zamanda genellikle yıllarca sürüklediğimiz kin ve suçluluk duygusundan kurtulmamızı da sağlar. Hatalarımıza ne kadar çok tutunursak, üzerimizde o kadar çok güç sahibi olurlar. Bu yükü bırakarak yeni olasılıklara açılırız. Kişisel büyüme için yer bırakırız, geçmişten öğrendiğimize dayalı yeni kararlar için. Unutmak değil, kabul etmek ve sürekli iyileştirme zihniyetiyle ilerlemektir. Affetme pratiği aynı zamanda başkalarına karşı daha merhametli olmayı da öğretir. Kendimizi affetmeyi öğrendiğimizde başkalarının mücadelelerini daha iyi anlarız. Hepimizin hata yaptığını ve hepimizin değişme ve büyüme fırsatına sahip olduğunu kabul ederiz. Suçluluk duygusunu bırakıp öğrenmeyi kucaklayarak daha tam ve empatik varlıklar haline geliriz. Son olarak kendine affetme en derin öz sevgi biçimlerinden biridir. Sadece geçmişten iyileşmeye ve kusurlarımızı kabul etmeye izin verdiğimizde daha dolu ve otantik bir yaşama doğru ilerleyebiliriz. Gerçek güç, öğrenme, affetme ve hatalarımızın ağırlığının geleceğimizi belirlemesine izin vermeden ilerleme yeteneğimizde yatar. Numara dokuz. Her günü yeni bir başlangıç yapmak. En büyük hatalarımızdan biri geçmişin gölgelerinde yaşamakta ısrar etmektir. Yaptığımız hatalara, kaçırdığımız fırsatlara veya zor anılara tutunuruz ve bunların bugünümüzü ve geleceğimizi tanımlamasına izin veririz. Ancak Stoacı felsefe bize her yeni günün geçmişin yüklerini geride bırakıp yenilenmiş bir kalple ilerlemek için yeni bir fırsat olduğunu öğretir. Her sabah bize boş bir sayfa, hikayemizi yeniden yazma fırsatı sunar. Dün ne olduysa olsun, bugün yeni bir başlangıçtır. Stoacılar bize geçmişin üzerimizde gücü olmadığını, ancak biz izin verdiğimizde olduğunu hatırlatır. Geçmişte yaşamak, ölü bir ağırlıkla yürümek gibidir. Oysa şimdiki zamanda yaşamak, bu yükü bırakıp bizi bekleyen şeye hafif adımlarla ilerlemektir. Her günü yeni bir başlangıç yapmanın anahtarı, hayata karşı takındığımız tavra bağlıdır. Eğer günü minnettarlıkla ve elimizden gelenin en iyisini yapma niyetiyle başlatırsak, yeni olanaklara açık oluruz. Her gün dürüstlükle hareket etme, dünden daha iyi olma ve hedeflerimize yaklaşma fırsatıdır.
Yeniden başlamak için özel bir anı beklememize gerek yok. Yeni başlangıç her gün mevcuttur. Stoacılık bize hayatın koşulların değişmesini beklemek değil, şimdiki zamanda sahip olduğumuzla başa çıkmayı öğrenmek olduğunu öğretir. Her günü yeni bir başlangıç olarak görürsek bakış açımız değişir. Sorunları aşılamaz engeller olarak görmek yerine onları öğrenme, büyüme ve erdem pratiği yapma fırsatları olarak görürüz. Her zorluk bir ders, her zorluk direncimizi güçlendirme fırsatıdır. Yeni başlangıç zihniyeti aynı zamanda kin ve hırsızları bir kenara bırakmamıza da yardımcı olur. Dün olanları affederek zihnimizi ve kalbimizi gelecekte olacaklara açarız. Her gün yeniden başladığımızda geçmişin suçluluk veya öfke yükünü taşımıyoruz. Bunun yerine gerçekten önemli olan şeylere göre yaşama ve istediğimiz kişiye yaklaşan bir şekilde hareket etme özgürlüğüne sahibiz. Her günü yeni bir başlangıç yapmak, aynı zamanda sabit beklentilerden kurtulmak anlamına gelir. Her gün mükemmel olmamız veya tüm beklentilerimizi karşılamamız gerekmez. Önemli olan sürekli iyileşme sürecine bağlı olmamızdır. Her gün ilerleme için yeni bir fırsattır. Hatta ilerlemeler küçük olsa bile. Anahtar süreklilikte, bugün elimizden gelenin en iyisini yapma çabasında dün yapmadığımız şeylerle takıntılı olmamaktadır. Bu sürekli yenilenme zihniyetini benimseyerek iç huzuru buluruz. Artık değiştiremeyeceğimiz şeylerin ağırlığıyla yaşamıyoruz. Ancak bugün yapabileceğimiz şeylerin netliğiyle yaşıyoruz. Hayat zamanla bir yarış değil, her anın yeni ve dönüştürücü bir başlangıç olabileceği sürekli bir şimdiki zamandır. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkürler.